Kanser yeni teknoloji ve yeni tedavi modaliteleriyle akut bir hastalık olmaktan çıktı. Yani eskiden olduğu gibi çok sık olarak bir kanser tanısı koyup altı ay ömrü kaldı, altı ayda ölür demiyoruz. Ama onun yerine yeni teknolojilerle, akıllı ilaçlarla, immünoterapilerle, yani hastanın sağlıklı hücresini yormayacak olan tedaviler seçildiğinde hastanın yaşamı daha fazla uzayabiliyor. Ve bu da hastanın, aslında hastanın kanseri geçmiyor ama hasta kronik bir hasta gibi daha uzun yıllar tedaviye maruz kalıyor. Yani e, belki ömrünün sonuna kadar hep kanser hastası olacak. Ben bunu bir nevi romatoid artrite benzetiyorum. Hiçbir romatoid artrit tanısını alıp etkin ilaç aldığında bile ben romatoid artrit hastası değilim, iyileştim demiyor. Tedavim iyi gidiyor, hastalığım kontrol altında diyor. Kanser de öyle bir hastalık. Kanser de hasta ilacını alıp uygun tedavileri gördükçe kanser de tedavi altında alınan bir durum olmuş oluyor. Dolayısıyla kanser hastasına evet tanıyı genetik testlerle koyarsınız. Hastanın takibi de yine genetik testlerle olur. Şöyle ki hasta P E T'le takip edilirken P E T'te çıkmayacak kadar molekül artmazken biz hastaya kan yoluyla yaptığımız, kandan aldığımız testle likit biyopsilerle hastanın takibini daha ayrıntılı bir şekilde yapıp oradaki hücre artışına göre hastanın progresse olduğunu, yani hastalığın ilerlediğini veya hastalığının stabil olduğu tanısını koyabiliyoruz. Erken evre kanserlerini yakalayabilen likit biyopsi dediğimiz kanda dolaşan tümör hücrelerini yakalayan bir takım testler var. Yani bir check-up gibi, gidip akciğer filmi çektirmek gibi veyahut da bir hemogram testi verir gibi bu şekilde de test olabilirsiniz ve bu şekilde buna baktırabilirsiniz. Eğer vücudunuzda oluşmuş bir kanser varsa o kanser hücreleri onun etrafındaki damarlar vasıtasıyla vücudunuzda küçük kanser D N A parçacıkları dolaşıyor. Ve biz de o D N A parçacıklarını kandan alıp onu çoğaltıp nasıl bir mutasyon içerdiğini veya nasıl bir kanser olduğunu bulup size bu şekilde sonuç verebiliyoruz. Bu test kanınızdan bakılıyor çünkü eğer vücudunuzda oluşmuş bir kanser varsa o kanser hücreleri onun etrafındaki damarlar vasıtasıyla sizin de vücudunuzda küçük kanser D N A parçacıkları dolaşıyor. Ve biz de o D N A parçacıklarını kandan alıp onu çoğaltıp nasıl bir mutasyon içerdiğini veya nasıl bir kanser olduğunu bulup size bu şekilde sonuç verebiliyoruz. Likit biyopsi önemli çünkü yalnızca damardan alınan kanla birlikte sizi birçok ameliyattan, birçok parça almaktan, birçok başka eziyetten, anestezi almaktan, Anestezinin yan etkisinden, cerrahinin malpraktisinden koruyan bir yöntem olduğu için önemli. Diyelim ki akciğer kanseri olan bir hastanın akciğer kitlesine ulaşması zor bir yerse, ameliyat edilecek veya biyopsi alınacak zor bir yerdeyse, kütleden çıkan tümör hücrelerinin kanda yayılmasıyla ona rahatlıkla biyopsi yapılmışçasına tanı verildiği için önemli.